Alıyor. Bekle. Bana çevir. Değerli izleyiciler, Kamu çeyrek final maçında Ankara Altındağ Örnek Stadyumundayız. Bugün öncelikle Adliye Spor, Büyükşehir Belediyespor ile yaptığı karşılaşmayı üç bir skorla mağlup etti ve yarı finale yükseldi. Biz şimdi lafı uzatmadan hemen e, Adliye Spor'un e, galibiyetini e, burada kutlamak için Adliye Spor'un yöneticilerle önce bir konuşmalarımızı yapalım. Daha sonra golcülerle de sizlerle beraber olacağız. Hocam özellikle e, üç bir galip geldiniz. E, kutluyoruz.
Teşekkür ederiz.
O maç hakkında kendinizi tanıtıp neler söyleyeceksiniz?
Necdet Karaca, An- Ankara Adliye'nin tribün takımının teknik sorumlusuyum. Ee, biz iki yıl üst üste şampiyon olduk. Bir ara verdik. İnşallah bu sene de şampiyon olacağız Allah'ın izniyle. İyi bir takımımız var. İyi bir birlikteliğimiz, güzel bir birlikteliğimiz var. İnşallah bu sene de şampiyonluğumuzu kutlayacağız Kemal Hocam.
Evet değerli izleyiciler, ona teşekkür ediyoruz. Diğer yöneticimizi dinleyelim, duygularını alalım. Buyurun.
İsmim Hayran Yazgı. Çok keyifliyiz, çok mutluyuz. Denecek başka bir kelime yok. Arkadaşlarımın emeğine ayağına sağlık. Teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyiciler, yılların topçusu Mustafa kardeşimizi dinleyelim. Bakalım neler diyecek.
Valla bugün sahada mücadele eden, maçın başından sonuna kadar e, mücadeleyi bırakmayan takım arkadaşlarıma tebrik ediyorum. E, bu galibiyeti taraftarımıza e, armağan ediyorum. Rakip takımda mücadelesinden dolayı tebrik ediyorum. İnşallah finale, yarı final ve yarı final maçı kazanır, finale kalır. İnşallah şampiyonluğumuzu devam ederiz.
Ayrılmayın, ayrılmayın. Efendim, e, bugün e, ekranda gördüğünüz gibi, ekranda gördüğünüz gibi e, iki golün kahramanı, bir de sarı kartın kahramanı diyelim. Bir gol attı, daha sonra penaltıdan bir gol attı, bir de sarı kart gördü. Bakalım sporcumuzun bir, sen miydin? Tamam, bu yanlış söyledim, onu kaçırdık. Neyse, on numaramızda golümüzü attı. Kendini tanıtıp bir de duygularını alalım. Çeyrek finalden yarı finale yükseldi.
Biz biz iyi bir takımız.
Buyurun. Tanıtın kendini.
Biz iyi bir takımız. İnşallah bu sene de kupayı alacağız. Herkesi tebrik ediyorum. Tüm takım arkadaşlarımı, hocalarımı, herkesi tebrik ediyorum.
Evet hocam, bugün gerçekten ekip olarak iyi bir mücadele verdiniz. Karşılaşmayı da üç bir kazandınız. Sizi kutluyoruz. Sizin de görüşlerinizi, duygularınızı alalım. Kendinizi tanıtıp neler söyleyeceksiniz?
Ben Mehmet Enes Kurt, benim takımdaki ilk yılım. Öncelikle herkesin ayağına yüreğine sağlık. Çok güzel bir mücadele oldu. Galibiyet geldi. Hem saha içinde hem saha dışında çok güzel bir ekibiz. İnşallah yolun sonu şampiyonluk olur.
Değerli izleyiciler, biz de Adliye Spor'u kutluyoruz. Yarı finalde de başarılarının devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.